Her iki kanat için de çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, sol taraf konusunda Aral Şimşir'e yöneldi. Danimarka ekibi Midtjylland'da forma giyen Türk oyuncu, İstanbul seçeneğine sıcak bakıyor. Ancak Midtjylland, ilk görüşmede 7 milyon euro istediklerini iletti. Bu rakam yüksek bulundu. 7 gol 11 asist Beşiktaş, 5 milyon euroya inilmesi halinde girişimlerini hızlandıracak. Geride bıraktığımız sezon Midtjylland formasıyla 38 resmi maça çıkan 23 yaşındaki futbolcu, 7 gol ve 11 asist üretti. Kulübüyle 30 Haziran 2029 tarihine kadar mukabelesi bulunuyor. Hücumda Joker 1.75 boyundaki futbolcu, asıl yeri olan sol kanat haricinde sağ tarafta ve forvet bölgesinde görev yapabiliyor. Yani hücum anlamında tam bir joker. Beşiktaş bu transferi bitirebilirse, yerli havuzunu da genişletmiş olacak. Yönetim, Aral haricinde sol taraf için yıldız bir isim de düşünüyor.